Hı? Kasa bak be. Vay be. Hepsi bakıcı bu güzel gördüğünüz gibi e, bir şey bir şeyleri çizdim, böyle bir şeyler daha var yanında. Bir dakika dur, kapıyı kapatayım. Ya da kapat kapatayım ya. Ya! Kapı kendi kendine açıyor bunu koyma. Ya açılsın bana ne ya? Takipçilerim korur beni değil mi arkadaşlar? Hepsi bakayım bu güzel gördüğünüz gibi e, bir yanımda. Bu arada e, bunlar benim graponlarım, yeni aldım. Ya <clears throat> yani böyle arkadaşlar e, yanımda bir tane suyum var. Bununla birlikte göstereceğim eşyalarımızı yani. Pipet de getirdim yanıma. Böyle benim pipetim böyle. Yetmedi. Yeni kol tadı geliyor. Allah belanı versin ya. Bu şu an bir normal yumurta değil mi? Bakın bir. Bu yumurta dünyanın hiçbir kırılmayan bir yumurtası. Bunu ben sipariş ettim. Yemin ederim beş yüz T L. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın. Bakın. Yumurta gibi. Bakın. Gördünüz mü? Bir atıyorum hala kırmıyor bakın. Yemin ederim arkadaşlar. <laughs> Bak. Yemin ederim hiç kırılmıyor. Bu dünyanın hiçbir kırılmayan şeyi. Ve bugün bir şey çizdim. Bunu bunu ben de bilmiyorum. Babam dedi ki şöyle şöyle e, dedi. Öyle bir tane telefon var. Onu çiz dedi sıkıyorsa. Ben de çizdim. Bir tane de tuşlu telefon çizdim. Şöyle bakın arkadaşlar. Nokia. Ve olmazsa olmazımız iPhone şeyi çizmemişim. iPhone tabletimiz de var böyle. Netflix falan filan var arkadaşlar. Bakın. Şarjı yüzde yüz. Ee, Prag'de mi girsem? Ee, Roblox'a mı girsem yoksa Minecraft'a mı girsem? Ee, ama da Prime'den film izleyelim arkadaşlar. Bakın. Filmimizin bu. Böyle bir tabletimiz var. Tabletten sonra tane bilgisayar ne oluyor? Tele, te, telefon çizmedim. Çizerim birazdan. Böyle.
Ee, zaten bu yumurta bunu gösterdik zaten arkadaşlar. Ve bugün yeni yaptığım DaFuq kartları. Bu hepsi bakın bu güzel gördüğünüz gibi. E, ya oğlum ben neden en başa döndüm? üç dakika. E, DaFuq kartları yaptım bugün sizlerle birlikte. Şimdi hepimiz teker teker bakacağız. Uçan hoparlörle başlıyoruz. Böyle. Bunu Eymen arkadaşım çizmişti. Onu da ben ona bakarak bunu çizdim. Bunu da arkadaşım çizmişti. Ama ben de onun kopyasını yaptım. Bakın. Böyle. Yapımcı A'da Fap'ım. Bu ise böyle bir tane titan vardı böyle. Onu çizmeye çalıştım ve gayet de güzel oldu. Hoparlör şey var mı böyle dık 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 diye yürüyor. Ve Titan çöp adam. Böyle. Ve Large Speakerman. Ve Titan Kameraman. <coughs> Ve Titan Kameraman. <coughs> Ve güçlendirici hoparlör. Hani takıyorlar ya. Bunu ben böyle çizmiştim ama pek yer kalmadığı için pek çizememiştim. <clears throat> Te- telefon kafa. Üç kafa. <clears throat> PlayStation PlayStation Titan adam. Evet. <clears throat> Tabii ki de Titan T V Man adamım. Bunu da arkadaşım çizmişti. <clears throat> Em, onu da ben de kopyasını yaptım. Bu da T V Man. Kamera adam. <clears throat> İlk defa yaptığım şey beş kol T V Man. İlk defa ilk bundan başladım, böyle böyle gittim. Titan Speakerman. Altın bir. Burada bir tane daha T V Man yapmışım mal gibi bakın. Ve Speaker Woman. Ve orta özel güç.
Ve karşınızda T V Woman. Arkadaşlar <clears throat> Eymen Eymen'in yaptığı şeye onda beş yüz dokuz doksan dokuz bin verdim. Eymen, ellerine sağlık kanka, çok güzel yapmışsın yemin ederim Minecraft şeyine. Ben de çizmeye çalışacağım şimdi. Bugün resim videosu da yapacağız. <laughs> Eymen ve takipçilerim. Eymen, kankalarım, takipçilerim, agalar, çete. Arkadaşlar, öğretmenim. Çünkü şaka yaptım. Arkadaşlar e, bunu yaptığı yaptığıma onda kaç veriyorsunuz? Hepsine bir. Ya saymayın ya. Kağıt ya böyle biraz yapışıyor. Bir dakika, ben bir şeyler daha bulup geliyorum. Ve arkadaşlar burayı görmek istemezsiniz. Düşme düşme lan. Ve resimlerimi gösteriyorum. Şunu Eymen çizmişti bana kankam. Hediye etti. Zıplaşıyor musunuz? Falan filan demeyin. Çizerim de çizmek istemiyorum. Bizde neler var? Şimdi buraya masamı kurdum. Orada da arka planda gözüküyordur zaten. Şöyle bir çizeyim. Arkadaşlar bu part iki part üç olabilir. Ne yapabilirim yani? Yani YouTube kilidi açık olsaydı uzun video yapardık. Hatta canlı yayın yapardık ya. Burası harbi, harbi bir canlı yayınlık ya. Ama yapmasını bilmiyorum. Ama ilk gösteriş yapabilirim yani. O da sonsuz değil be. Öf. Çizdik ya biz galiba. Örüm örümceğe benzer şey çizdik ya. Galiba. E şunu çizdik mi arkadaşlar? Ben size göstermiş miydim? Bakayım. Aynen de çizdik. Çizdiklerimizi şuraya koyalım. Ben çizmedim ama istemiyorum. Bu zaten yaptık. Biliyorum. Ezberledim artık. Neyse uşak. Bunu çizemem. Yani, yani küçük ünlü çizemem. Bunu çizebilirim. Bunu buraya koyalım o zaman.
Ben bunu çizmek istemiyorum. Arkadaşlar bu videoyu izleyin. Yok ya, bunlar da başka farklı em, tuşlu telefon. Anneme dedim ki hangisini istersin? Bunu da çizemem. Yani küçük ya, çizemem. Eymen kral, Eymen kral, Eymen baba. Eymen baba, Eymen baba, Eymen kral, Eymen kral. Oğlum bu, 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 bunu özledim lan. Ey Arif, özledim lan seni kanka. Bu videoyu izlesen özledim. Samet'i de özledim. Samet boş kalmaz. Bunu çizmek istemiyorum. Proje adam. Hmm, zaten çizdik. Bunu zaten çizdik ilk defa çizdiğimde. Çizdiğim kalmadı mı ya? Bunu arkadaşım hediye etti bana. Kağıdı bokum gibi olmuştu ama resmi güzel. Ka kağıdı bokum. Bunu da çizerim de ama çizmek istemiyorum. Bir şey düştü ha. Ananı sikeyim seni. Bu zaten en zoru. Küçük çizmek yani şu kadarcık. Nasılsın? Ses duyuyorsunuz mu? Yapan adam vardı ya piç. Adam. Bir daha ben bakın bunun arkası böyle ama bunun vücudunu almış bir şekilde çok güzel oldu. O çok güzel oldu bence. A abone olanlardan bir kişiye e, <clears throat> bu resimlerin aynısını çizerim, yemin ederim. Çok güçlü yaparım ben karakterlerimi. Ha, bazıları hariç bazılarını güçlü yapmıyorum. Bunu da yeni yapmıştım. Lan. Bakın bunu böyle. Resim defterlerim yeni ve on iki dakika, tamam sıkıntı yok. Bunu da çizdim böyle. Bu da bu da görünüş çok az olsa da yani kendisi bayağı kuvvetli. Yani güçlü. Bunu Eymen çizmişti. Eymen e, kusuruna bakma da em, çok azıcık mı minnacık kötü çizmiştim. Minnacık. Ben de upgrade'lendim. Upgrade'lendirdim. Yani güzel çizmiştir ama. Ben de upgrade'lendirdim. Bitti kapına. Oğlum çok güçlü lan bu.
Proje adamı da çizdik. Onu da çizdik. Bunu da çizdik. Bunu da çizdik. Speakerman falan. Kameraman. Large Speakerman. Matkap. Matkapı da çizelim. Tight kameraman çizdik, çizdik, çizdik. Ya bunlar zaten hiç gerek yok yani. Aile resmi diyorum ben bunlara. Ya. Arkadaşlar bakın. En iyisi bu değil mi? Aga şuna baksana. Çok seviyordum ben bunu ama kendisi tüm gücünü verdi. O videoyu izlediniz mi arkadaşlar? Dom Studio. Kan kanalı, kanalının adı Dom Studio. Bunu da çizerim. Sıkıntı yok. Ama küçüğünü yani kart halini çizeceğim. Teke tek vs bok çizerim. Arkadaşlar bakın çok kötü bence. Bakın. Teke tek teke tek ikiye tek bakın. V S. Bunu zaten çizdik ya. Oğlum çiz, çizmedi, çizdiğim hepsi hepsi. O bir dünya resim çizmişim be. Yuh be. Bir şey diyeceğim, ben tek resim kağıdı getirmedim de durun bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar, Suriye kardeşleri. Geldim arkadaşlar, dört tane şöyle bir kağıt aldım kart yapmak için. Bir de makas lazım, tüh. Geldim arkadaşlar. Şuraya koyayım. Ve şimdi arkadaşlar görüşürüz. Yani ben diğer videoda uzun yapacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Bom.